haline geldi. belediye başkanı. Hani o evlere kahve yollamakla, mektup yollamakla bu iş olmaz. Bir helallikten bahsedeceksek katledilen şehitlerimiz için sen bir pilav dağıtacaksın. Eğer eğer cumaya kadar o pilavı dağıtmazsan <laughs> Naim Başkan o pilavı sen onlar adına dağıtacaksın. Evet. Ve evet, evet. bu pilavı evet, evet. belediyenin önünde dağıtacaksın öyle sağ Thank <laughs> you. айдарм Evet. Yarın öbür gün o zengin sofralarından biri çıkar da bu zafer.